Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Büyükada'dayız ve ailecek saklambaç oyunu oynayacağız.
<laughs> Hazır mısınız?
Hazırız.
<laughs> Hazır mısın Nil? Şimdi takımlar nasıl Demir?
E, erkekler?
Erkekler kızlar mı oldu? Tamam, biz seninle beraberiz. Senle de Nil'sin. Şimdi kim kaçacak o zaman? Biz mi kaçalım?
Evet.
Tamam. Biz kaçıyoruz. Siz kovalıyorsunuz. Bir saat içerisinde eğer bir saat içerisinde yakalanmazsak ne yapıyor? Kim kime dondurma alıyor?
E, siz bize dondurma alın.
E yakalanmazsak.
Belki de siz bizi alacaksınız.
Evet.
E, yakalar.
<laughs> Eğer yakalarsanız da
Yakalayacağız değil mi Nil? Yakalayacağız sizi.
Yakalamıyor.
<laughs> hadi o zaman başlasın.
Yakalayamıyor.
Şimdi çak. Şimdi o zaman bir içinizden otuza kadar sayın.
Tamam, şu çantayı vereyim.
Ön, tamam, çantayı ver.
Her yer var mı?
Her yer var, sokaklar var.
Mekanların içi?
Hayır.
Me- mekan içi olmasın değil mi? Tamam.
Mekan içi yok. Sadece sokaklar.
Üç, iki, bir. Ay.
Kaçmaya başla Demir. Kaç. İyi saklanmamız lazım. Koş. Tamam, biraz yavaşlayalım. Biraz yavaşla.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hadi. Aramaya başlayalım. Koş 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 koş. Kaybolma sakın. Sence nereden gidelim? Sence nereden gidelim? Bisikletleri sever o. Gel gel buradan gidelim. Gel. Bu sokağa gidelim gel.
Arka sokağa girelim.
Ya. Yavaş koş, yavaş, yoruldum ben. Yoruldum. Demir. Bir dakika, bir.
Dur burada saklanabiliriz.
Ha?
Burada daha saklanabiliriz.
Burada mı?
Evet.
Burayı bulurlar mı? Burayı bulurlar mı? Dur, yavaş yavaş gel, kafamızı bir çıkartalım şöyle.
Kaçalım.
Koş. Burada olabilir belki.
Tamam. Biliyorum zaten.
Nerede?
Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Daha hızlı bas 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 bas.
Yakalayacağız. Koş koş. Kaybetme tamam mı?
Bas bas. Bas. Bize dokunmadılar sayılmaz. Demir düz ilerle, düz ilerle, düz düz düz. Gel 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 gel. Gel.
Koş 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 koş. Bak şuradaki boşluğa gir, boşluğa gir. Boşluğa gir, boşluğa gir. Gel gel gel. Gel böyle gel gel. Gel gel gel. Gel şöyle. Şöyle gel.
Hadi gel.
Tamam. Nereden gördün mü sen?
Gördüm. Tutarsan
Nil yoruldum, sen yorulmadın mı?
Yoruldum ama bulmamız gerek.
Nil yoruldu mu kızım?
Yoruldum ama bulmamız gerek.
Bulmamız mı gerek? Azıcık dinlenebiliriz. Ha? Dinlenelim mi?
Önce Arkadaşlar bizi yakalayacak gibi oldular.
Bir gel bakalım şuradan bir gel. Kafayı da sen daha ufaksın, göremezler. Orada mı? Çıkma çıkma. Çıktın mı? Lan niye çıktın? Nerede onlar? Oh. Gel burada bekle biraz. Şuraya girdim.
Hadi gel. Yoklar, bu aralara falan saklanmış olabilirler mi?
Gördüm.
Uf.
Hayır bekle. Daha burada biraz bekleyelim.
Ay bizi bizim burada olduğumuzu biliyor.
Geliyor geliyor. Sessiz ol, sessiz. Sessiz ol.
Görünme.
Saklanacağız buraya. Demir.
Görünme sakın.
Hayır hayır. Göremeyecekler.
Bakalım biraz Nil. Ver elini. Nereye gittiler sence? Şuradan gidelim mi?
Buraya kadar
Şu sokakta gel. Hadi gel.
galiba o sokağa gitmişler. Çünkü
<laughs> Bizi bulmaya çalışıyorlar.
Biraz oturup dinlenebiliriz istersen.
Tamam.
Buralarda olabilirler mi? Yok, bulamıyoruz Nil. Çok uzak orası ya.
Şu tarafa gitmeli mi?
Hangi tarafa? Oraya mı gidelim? Uf, hadi gidelim.
Atıldım.
Biraz dinlen, tamam mı?
Sonra tekrar alırsa. Anne.
Acaba arasak mı babayı, bulamadık desek mi? Ama biz kaybederiz. Ha?
Bence alayalım.
Babanı arayalım mı?
Hayır.
Onları mı arayalım?
Hayır.
Onları mı arayalım?
Hayır.
Hayır, bulmaya mı çalışalım?
Evet.
Ama ben çok yoruldum.
Anne.
Ha?
Anne. Yürüyerek gidelim.
Tamam hadi koş.
Bizden daha çok uzaklar.
Oh.
Tabii dönünce burada biraz bekleyelim mi?
He? Aa, bu bizim ilk saklandığımız yer değil mi?
Onun çok uzaklar.
Evet, bu, burayı bilebilirler.
Evet.
Burada uzaklaş.
Evet. Zaten ilk buluştuğumuz yere gel dedik. Son dakikalarda inşallah bulunmayız. Yoksa...
Göremezler oğlum, baksana buraya her şey geldi. Minibüs minibüs hadi. Hızlı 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 hızlı. Başlangıç yerine doğru gidelim. Onları hava atalım bizi bulamadınız diye. <laughs> Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dikkat arabalara dikkat.
Nil. Artık dönsek mi kızım? Bulamıyoruz galiba. Ben sana da dondurma alırım, olur mu? Ha? Olmaz mı? Bir saate yaklaştık artık ve bulamadık, yerimize dönüyoruz buluşma noktamıza. Galiba kaybettik Nil. Ha?
Ne yapacağız?
Dondurma alırız, sana da alırım, olmaz mı? Hayır, ben sana da alacağım, merak etme. Sen yine sağa sola bak, belki görürüz. Bir saat oldu biz geldik ama onlar nerede?
Sobe sobe sobe.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Tabii.
Ha?
Neyse canım, alırız dondurmanızı.
Şimdi bize dondurma ısmarlayacaksın.
Kendimize de alırız değil mi kızım?
Hadi gelin. Gelin hadi oradan ısmarlayacağız.
Tamam, geliyoruz.
Bir tane de sade. Ay yok ya da limon.
Şu kilo değil mi senin limon? Doğru mu?
Evet. Bir tane de limon.
Hak ederek aldın Demir. Al bakalım ödülünü. <laughs>
Yani.
Arkadaşlar yüz abone olduğuna özel bir video gelecek. O yüzden bu kanalı yüz abone yapmayı unutmayın. Videomuzun da sonuna geldik. Böyle içeriklerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.